Evet. Şimdi ben bir şeyin iksirini bulmuşlar biliyor musunuz? Bir şeyin sihirini bulmuşlar.
Ne sihiri?
Ne sihiri bulmuşlar biliyor musun?
Söyle.
Bebek olma sihiri bulmuşlar biliyor musunuz?
Yok yani.
Evet. Bebek olma sihiri bulmuşlar. Bir tane şeker gibi bir şey varmış. Onu yiyormuşsunuz. Sonra bir anda bebek oluyormuşsunuz. Sen bebek olmak ister miydin Nehir?
İsterdim anne, hem de çok.
Nefes, sen bebek olmak ister miydin?
Evet, çok isterim.
Görkem sen zaten bebeksin oğlum. Nehirsu ne anlatıyorsun kardeşine? <laughs> Ne anlatıyorsun?
Yok ki.
Heh. Ne anlatıyorsun kardeşine? Ay düştü. <laughs> Kalkın. Tamam, sakin olun, tamam. Şimdi kim bebek olmak ister?
Ben.
Ama bak Nehirsu, bebek olursan biz seni tekrar bu haline döndüremeyebiliriz anneciğim, biliyor musun?
Bir şey olmaz.
Olmak istiyor musun? Emin misin?
Eminim.
Dur anneciğim, ilk önce bir ablanı bir bebeğe çevirelim. Eğer memnun kalırsak seni de çeviririz, olur mu?
Tamam.
Tamam. O zaman elimdeki bu iksir, bu şekerlerden bir tanesini veriyorum. Yiyorsun, tamam mı? Al bakalım bir tanesini. Ama dikkatli, tamam mı?
Ay anne çok heyecanlı ya.
Merak ediyorum. Ya çok merak ediyorum. Sen bebekliğini de unuttuk ya. <laughs> Bir... Hadi hadi. <laughs> Çok merak.
Anne pek emin değilim.
Nefese ver o zaman, nefes yapsın.
Hayır.
Hadi o zaman bekliyoruz. Bir, üç deyince. Bir, iki, üç.
Anne ben bebek oldum.
Nehirsu sana ne oldu ya? Ne kadar tatlısın bir bilsem. Ay papidik papidik oldu ya. Allah'ım papidik papidik oldu ya. Nehirsu öyle tatlı oldu ki ya. Sen hep böyle bebek kal. <laughs> Şuna bak. Hadi üstünü ört. Oy tatlı bebeğim, sen daha sakızını mı çiğniyorsun? Ya senin gamzelerini yerim ya. Nehirsu bir tatlı bebek oldun. <laughs> Bir tatlı bebek oldun. Karnın aç mı senin bebeğim?
Çok aç, çok aç.
Bebekler ne yer? Nefes ne yapar?
Mama.
Ne?
Mama.
Mama süt getirelim de süt iç en iyisi.
Ben süt istemiyorum, ben süt istemiyorum. Uyumak istiyorum.
Uykun mu geldi senin? Tatlı bebeğim. Güzel bebeğim. Hadi sessiz olun, bebeğimizi yatıralım. Hadi durun. Hadi durun. Şşş, şşş, şşş. Sus, tamam Görkem, ses yapmayın şimdi. Hadi gelin kapı. Anneciğim ablanız uyudu. Hadi gelin çıkalım, şöyle üstünü de örtelim ablanızın. Görkem hadi gel anneciğim, dışarı çıkalım oğlum. Ne sessiz sessiz, parmaklarınızın ucunda, tamam mı? Çık Görkem, çık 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 çık.
Aa! Kız sen daha ne yattın ki kalktın? He? Sen daha ne yattın ki kalktın? He? Biz daha yemeğimizi yemedik, bulaşığımızı yıkamadık. Sen ne oldu da kalktın? 5 dakikacık mı uyuyacaktın? He? 5 dakikacık mı uyuyacaktın?
Ben yürümek istiyorum.
Yürümek mi istiyorsun? Hadi kalk o zaman. Hadi kalk yürü. Gel bakalım kalk.
Anne ben yürümesini bilmiyorum ki. Beklemiyorum sadece.
Sen yürümeyi de mi unuttun Nehirsu? E tamam o zaman hadi imekleyerek gidelim o zaman hadi. Aman. Anneciğim siz burada durun, ben ablanızı 2 dakika parka götüreyim, biraz eğlensin git.
Anne ben çok üşüdüm. Anne ben çok üşüdüm. Beşiğime geçeceğim. Çok üşüyeceğim.
Parka gitmeyelim mi? Gitmeyelim mi parka? Niye vazgeçtin? Ha?
Çok soğuk.
E tamam o zaman hadi beşiğini. Hadi geç beşiğini o zaman hadi. Hadi ört şöyle anneciğim, örtelim anneciğim. Aa, hangi ninniyi söyleyeyim sana? Sana ninni söylememi ister misin?
Dandiniko.
Dandiniko. <laughs> Dandiniko. Annesi şeker, nesline çeker. Ya neden gülüyorsun Nehirsu? Bebek olmak güzel mi?
Çok güzel.
Bebek mi kalmak istiyorsun?
Bebek alacağım.
E tamam sen böyle kal o zaman, biz kardeşlerine gidiyoruz tamam mı? E sen okula da gidemeyeceksin şimdi, bebek oldun.
İşte bir şey olmaz ki.
E sen okulu seviyordun ama okulun da kaldı. Artık kaç sene sonra, 6 sene sonra gideceksin okula.
Oo.
Arkadaşların liseye geçecek, sen daha okulda. <laughs> İster misin?
İsterim.
E tamam o zaman.
İstemem.
E tamam o zaman.
İsterim, isterim, isterim.
Zaten sakızın bitti mi bakayım? Sakız eğer o biterse sen bebek olarak... <gasps> Yuttun mu? Neyse. Neyse. Neyse.